Yağışların direkt burada teraslarla onu tutuyoruz. Aşağılara, ekinlere falan suyun hızlı bir şekilde akmasını ve orada birikinti olup buharlaşmasını engelliyoruz. O yüzden biz tarımı sigorta ediyoruz. Bu işlemleri yapıyoruz. Suların aşağıya gitmesini ve orada toprakların çoraklaşmasını önlemiş oluyoruz. Bu işlemle en az burada fidana 2-3 yetecek fidanın suyunu burada tutacağız. Sulama yapmadan bu fidanın burada yetişmesine imkan sağlayacağız.
Her yıl yine Sivas'ımızın kapasitemizi daha da artırarak, toplumsal bilinç oluşturarak, okullarımızı, kurumlarımızı, sivil toplum örgütlerimizi de seferber ederek, özgün projelerle daha fazla ağaç nasıl ağacımızı, fidanımızı toprakla buluştururuz, bunun mücadelesini veriyoruz. Geçen medyada görmüştürsünüz, Sivas Akıncılar Elibük köyünde Selim amcanın çalışmasını. Hakikaten çok örnek bir çalışma. Rabbim bu topraklardaki Selim amcaların sayısını artırsın. Bu bir bilinçli bir kültür. Sadece Orman İşletme Müdürlüğümüzün tek başına başaracağı bir iş değildir. Bu toplumsal bir duyarlılık, farkındalık ve sahiplenmeyle bu olacaktır. Dolayısıyla elbette Orman İşletme Müdürlüğümüz bilimsel yönüyle, yönlendirmesiyle, ağaç veya fidan takviyesiyle, desteğiyle bu iş olur ama vatandaşımız sahip çıkacak ve Selim amca herkese güzel bir ders, güzel bir örnek davranış sergilemiş oldu. Buradan da tekrar Selim amcayı tebrik ediyorum. Ekim ayının 20'sinde çok özel bir projemiz var. Bizim şöyle bir düşüncemiz var. Sivas'ımızda yaşayan şu an 600, geçen yıl projeyi planladığımız için 648 bin hep diyoruz. 648 bin vatandaşın adına fidan dikelim, ağaç dikelim. Ve bu ağaçlarımız da sadece çam değil, mahleptir ve ahlat, alıç, yani bu bölgenin dokusuna uygun bir şeydir.
Ahlat, alıç.
Bazen vatandaşlarımız hep çam diktiğimize dair bazen dem vuruyorlar. Böyle değil. Dolayısıyla iklime uygun olan ağacın seçimine de hassasiyet gösteriyor arkadaşlarımız. Dolayısıyla Ekim ayında 648 bin hedeflemiştik ama bunu revize edeceğimiz gibi görünmektedir. İnşallah o gün Türkiye'de ses getireceğiz ve iyi bir örgütlenmeyle, iyi bir organizasyonla, Sivas'ın sahiplenmesiyle çok güzel bir mesaj vereceğiz Türkiye ve dünyaya. Sivas'a nefes olacağız ve bir ağaçlandırmada böyle dünyanın en büyük ağaçlandırma organizasyonunu gerçekleştirmek gibi bir hedefimiz var.
Arkadaşlar bunlar yan kazı oluyor. Yan kazı yapıyoruz. Toprağı diyelim kovanın boyu 60 santim aşağıya gidiyor. Oradan önden aldığı toprağı işte bu şekilde koyuyor. Orada delik açıyor. En az 80 santim. Ben daha iyi aşağı.